Ain't been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the
Aha, akşam oluyor bile. Ben şimdi ne yapacağım? Evet, bu köyde birazcık kalabilirim. İnşallah bir köylü bana evini açabilir. Burası da ne ya? Eşekhaneye mi geldim ya? Of, ben şimdi ne yapacağım? Merhaba köylü kardeşler. Merhaba lan, sen kimsin? Seni burada ilk defa görüyoruz. Köylüler, ben bu köyde yaşayabilir miyim? Kim biriniz bana evini açabilir mi? Sadece bir günlük. Hayır lan, bu köyde yabancıları köye sokmayız. Yürü git buradan. Tamam. Bakalım birisi bana yardım eder mi? Bu eve bakayım. Çok güzel ev. Ben burada kalmak istiyorum ya. Of, ben de kaç gündür üşüyorum. Of. Kanalıma da video atmadım. Heh. Bakayım bu eve. Evet, birileri var bu evde. Umarım bana yardım edebilirler. İnşallah bana yardım ederler ya. Dur şu kapıyı çalayım hemen. Lütfen kapıyı açabilir misiniz? Hu hu, birisi var mı? Kapımı çalıyor ya. Kim ya gece gece? Of, gidip hemen kapıyı açmam lazım. Allah Allah ya. Kim bu gece gece? Uykumu da alamadım. Oh, Metin uyuyor. Neyse, onu uyutmadan kapıyı açayım.
Hop, videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum ama hala kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyenler var. Lütfen bunları yapmayı unutmayın. O zaman sizi fazla tutmayayım. Videoya geçelim.
Kimdiniz? Kapıyı açabilir misiniz lütfen? Kimsiniz ya? Evet buyurun. Merhaba. Ben burada yeni geldim. Kalacak bir yerim yok. Rica etsem bir günlüğüne sadece sabaha kadar sizin evde kalabilir miyim? Tamam buyurun, siz geçin içeriye. İçeriye geçebilirsiniz. Siz benim yatağımda uyuyun. Ben bir yerde uyuyorum. Yok yok, sizin yeriniz yoksa ben gidebilirim lütfen. Hayır hayır, siz buyurun içeriye geçin. Ben uyuyacak bir yer bulurum. Tamam ya, tamam, çok teşekkür ederim size. Çok. Ay ne oluyor ya? Of, yine mi kafamı çarptım? Ah, benim gözlerim yanlış görüyor herhalde. Kendime hemen bir tokat atmasam kendime gelemeyeceğim. Yani herhalde şurada birisi uyumuyor. Ahmet değil yani, değil mi? Evet, buraya bir tane vurursan kendime geleceğim. Ah, şimdi kendime geldim. Şimdi bakabilirim. Ay, hala birisi var. Allah Allah. Kim ya? Sen kimsin kardeşim ya? Buyurun beyefendi, ne alır? Menüde neler var söyleyebilir misiniz lütfen? Tabii ki de hemen size menüyü söyleyeyim.
Bir tane burger, dürüm, patates kızartması, kola, Sprite, su ve Donald. Sen bana 2 tane kola, 2 tane de dürüm getir. Başüstüne efendim. Oh ya, şimdi eve gideyim, bu yemeklerden de Metin'le diğer adama da aparayım. Hiç adını da sormadım. Ne istemişti? 2 tane dürüm. Evet, 2 tane dürüm ve 2 tane de kola. Güzel ya, şu dürüm sabahtan beri de çalışıyor. Ama paraları iyi kazanıyoruz. Evet buyurun. Bir dürümse bir dürümse, bir dürüm, bir kola, bir kola. Tamam, borcunuz 48 elmas. Şöyle alayım. Çok teşekkürler. Evet, artık şimdilik şurayı kapatabiliriz. Ve şu kasadan da para eve alırız. Çok daha iyi olur. Şimdi ben hemen eve birazcık burger falan götüreyim. Metin de uyanmıştır. Şöyle double hamburger götüreyim 2 tane. Hatta bir tane de kendime normal hamburger alayım. Bir tane kendime su, 2 tane Sprite, bir tane de kola alalım, 2 tane de kola. Bakalım kim hangisini seviyorsa yer, içer. Şöyle gidelim. Hop. Şimdilik kapatılmıştır. Oo, teknoloji mağazamıza da gelmişler. Hemen oraya da gidip bir göz atmamız lazım. Şöyle. Ah, kalkmışlar. Oh. Aa, tanıştınız mı? Metin, sen de tanıştın mı? Aa, evet tanıştım. Gece gelmiş o da buraya, değil mi? Evet, gece geldim, ben ona kapıyı açtım, sanma uyuyordu. Ha, anladım. Az kalsın ama vuracaktım onu. Nasıl? Silahla. Baksana, silah aldım. Ha. Evet, o zaman tanıştıysanız size yemek ısmarladım. Bakın yemekler getirdim size. Aa, çok teşekkür ederim. Ben sevdiklerimi de getirdin değil mi? Evet evet, kesinlikle. Evet, o zaman şöyle 2 tane kola. Sen hangisini seversin? Bana fark etmez. Tamam, o zaman 2 tane Sprite sana, ben de su içeceğim. Buyur, senin en sevdiğin şöyle şöyle vereyim. Ben de bunu yiyeceğim. Ya kardeşim yine az diyorsun ha. Çakal. Ne yapayım lan, kilo alıyorum. Tamam lan, ye ye, bir şey demedik. Aa, bu arada ben bugün sana ev bakmaya gideceğim. Hayır hayır, hiç zahmet etmeyin. Hayır ya, ben bakacağım işte, sen de bizle arkadaş ol, tamam mı? Tamam tamam. Şöyle şundan bir yiyeyim ya, çok güzel gözüküyor. Şuradan da içeyim.
Ain't been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the